Herkese merhaba. Bugün sizinle bahsetmek istediğim konu iyileşim sürecinde birçok kişinin yaşadığı ve benim de çok zaman yaşadığım yeme atakları. Evet. Yeme atakları ne ve nasıl oluyor? Yeme atakları biz bu durumu, bu hastalığı yaşadığımız zaman bedenimizden mahrum bıraktığımız ve yasakladığımız şeyleri bedenimize iyileşim sürecinde biraz verdiğimiz zaman daha çok istiyor. Yani yasakladığımız kadar da istiyor. Bu ne demek oluyor? Tam bahsedeyim. Mesela biz anoreksiya hastalığı yüzünden mesela karbonhidratı azaltmıştık veya kesmiştik, değil mi? Sonra iyileşim sürecimizde onu yediğimiz zaman mesela bu bir dilim ekmek olabilir. Daha çok istiyorum. Biraz verdiğimiz zaman daha çok demişken de yani bedenimizin ihtiyacı olduğu kadar istiyor. Bunu da vermemiz gerekiyor. Bedenimizin sağlığı için vermemiz gerekiyor. Bu durumda insan biraz tedirgin oluyor. Mesela ben geçen yıl yaşadığım zaman veriyordum ama sonra o kadar kötü hissediyordum ki kendimi. Sadece düşünüyordum ki kendim yaşıyorum. Ama bu videoyu onun için çekmek istedim ki bilin ki yalnız değilsiniz. Bu hepimizde oluyormuş. Ben de araştırdım ve çoğu insanda iyileşim sürecinde oluyormuş. Bunu nasıl baş ediyorum? Öyle bir tavsiyeler vermek için size bir video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. İlk önce ben yeme atakları yaşadığımdan sonra kafamı oyalamayı tercih ediyorum. Evet. Geçen yıl yaşadığım zaman mesela biraz bir tane dondurma yemiştim. Evet, bir tane dondurma yemiştim. Ve ondan sonra o kadar büyük bir atak yaşamıştım ki yani söylemek böyle istemiyorum. Ama şimdi daha iyi yönetebildiğimi düşünüyorum. Bu da nasıl oluyor? Bedenimi dinleyerek oluyor. Evet. Mesela yaşadım mı yeme atağı? Ondan sonra kafamı oyalamak çok iyi geliyor. Biliyorum bu asla kolay değil. Bana da asla kolay değil. Yani şimdi benim söylediklerime rağmen, benim bunları yaptığıma rağmen ben de kötü hissediyorum. Ama asla kendinize zarar vermeyin. Düşünün ki bu sağlığımız. Evet, sağlığımız. Tamamıyla sağlığımız. Bu ataklar da sağlığımız için. Evet. Böyle baş edebilirsiniz. Mesela Yaşadınız mı atak? Gidin uyuyun, uzanın, bedeninizi dinleyin. Yani ona rahatlık verin. Evet. Asla yormayın. Asla spor yapacağım diye düşünmeyin. Uyuyun, rahatlayın, televizyona bakın, telefona bakın. Yani istediğiniz bir şey yapın, bir aktivite yapın ama asla bedeninizi yormayın. Eğer yorarsanız ve yine bu döngüye geçerseniz, yani yine yasaklarsanız sizin bedeninize ihtiyacı olanı, yine bu döngü olacak. Onun için de bunun sonuna koymak için bedeninizi dinleyin ve ona rahatlık verin. Tamam mı? Rahatlık veriyoruz. Söylemiyorum hiç olmayacak kötü hissetmek. Olacak ama daha az olacak. Kendinize zarar vermeyeceksiniz ve şöyle düşüneceksiniz. Bu bana gerekli. Ben bunu vermeliyim. Bedenim bunu istiyor. Yani böyle. Ben de yaşıyorum. Bugün bir tane daha yaşadım. Evet. Biliyorum asla kolay değil. Bunlarla baş etmek asla kolay değil ama birbirimizin yanında olursak daha iyi olacağız ve daha çabuk iyileşeceğiz. Mesela bugün yaşadığım zaman ataktan yarım saat sonra bir ılık su içtim ve sonra bedenime ihtiyacı olan şeyleri verdim. Yani asla cezalandırmadım ve hareket edeyim de yakayım düşündüm ama yapmamalıyız. Evet, yapmamalıyız. Asla yapmamalıyız. Eğer iyileşmek istiyorsanız yapmayacaksınız. İyileşmek de bedenimizi dinlemekle başlıyor. Bunu yapın ve kendinize rahatlık verin arkadaşlar. En iyi yardımcımız kendimize rahatlık vermek. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve ben bu videonu çekmek amacım yalnız olmadığınızı bilin. Yani yalnız değilsiniz. Yalnız değilsiniz. Ben yaşadığım süreçlerde hiçbir böyle video görmemiştim. Belki de böyle bir video görseydim daha rahat hissederdim. Düşünüyordum ki herkes az yiyor ama ben atak yaşayıp çok yiyorum. Ama asla böyle değilmiş. Herkes yaşıyormuş. Umarım beğenmişsinizdir. Ve bana destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Umarım iyileşiriz ve hep birlikte birbirimize teşekkür ederiz. Değil mi? Duygularınızı yoruma yazmanızı çok isterim.
Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Kanalımız biraz olsa büyürse daha motive olurum ve size daha çok içerik ve video çekmeye çalışırım. Öptüm.